A R N T V'den hepinize merhabalar. Sırasıyla e, Rojava ile ve Suriye ile ilgili yapılan açıklamaları peş peşe e, sizlere aktaracağım. Ard arda vereceğim üç tane haber var değerli dostlar. Sırasıyla ilk haberimiz İtalyan e, bir yetkiliden e, Orta Doğu için en e, iyi çözümün bağımsız bir Kürt devleti olması gerektiğini ifade etti. O açıklamanın ayrıntılarını sizlerle paylaşacağım. İkinci e, haberimiz de İsrailli e, bir bakan uluslararası toplumların e, toplantı yapması gerektiğini ve Suriye'nin kantonlara bölünmesi için değerlendirmeler yapılması gerektiğini ifade etti. O açıklamanın e, ayrıntılarını sizlerle paylaşacağım. Üçüncü ve son haberimiz de Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan bugün yaptığı açıklamada Suriye Demokratik Güçleri S D G'ye dikkat çeken mesajlar verdi. Hakan Fidan eğer samimilerse kendilerini feshetsinler ve Suriye ordusuna katılsınlar dedi. O ayrıntıları da sizlerle paylaşacağım ve sırasıyla haberlerimizi sizlere aktarmaya başlıyorum değerli dostlar. İtalya yetki, e, İtalyan bir yetkilinin haberiyle başlıyoruz. Rudaw'a konuşan İtalya Temsilciler Meclisi'ndeki Avrupa Birliği Siyasi Komisyonu Başkanı ve A B Dış İlişkiler Sorumlusu İtalya, e, İtalya Şubesi Alessandro e, Giglio Vigna bölgede yaşanan son gelişmelere ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Vigna, Kürtler tarafından yönetilecek federal bir Kürt devletinin kurulması bugün ciddi çatışmalar ve çeşitli sorunlarla karşı karşıya olan bu bölge için daha fazla istikrar unsuru olacaktır dedi. Ee, Suriye'de Rojava'nın statüsüne ilişkin değerlendirmelerde bulunan e, Vigna, e, İtalyan parlamenterler ve kurul, e, kurumları olarak umudumuz bugün Irak'ta olduğu gibi güçlü bir bölgesel yönetim ve yasama yetkilerine sahip önemli bir Kürt bölgesel otoritesinin Suriye'de de oluşmasıdır. Suriye Kürtleri için de federal bir devlet, özerk yönetim ve yasama yetkilerine sahip bir bölge olmalı ifadelerini kullandı. Kürtlerin IŞİD'e karşı verdiği mücadeleden bahseden e, Vigna, e, Avrupa'da, Amerika'da e, biliyor ki cesur Kürt halkı IŞİD'in cellatlarına karşı Batı ülkelerini savundu. Kürt güçlerindeki kadın ve erkekler IŞİD'in cellatlarıyla göğüs göğüse savaştı. Batı bunu unutamaz değerlendirmesinde bulundu. Yeni Suriye hükümetiyle ilgili değerlendirmelerde de bulunan e, Vigna, e, şu anda Suriye'yi yöneten yapının İtalya, Avrupa, Amerika ve Batı dünyası için hala belirsiz olduğunu ifade etti. Bu yeni devlet biçimiyle ne kadar diyalog kurabiliriz? Bu yeni hükümetle ne kadar ilişki kurabiliriz? Hepsi hala başlangıç aşamasında ve belirsiz diyen Vigna, Batı'nın e, bakış açısından Suriye'nin farklı bölgelerin farklı E, farklı milletlerin ve farklı kültürlerin temsil edildiği federal bir devlete doğru ilerlemesi çok önemli. Tabii ki özellikle bugün yeni Suriye sınırları içinde yer alan Kürdistan bölgesini, yani Rojava'yı kastederek düşünüyoruz diye konuştu. Evet değerli dostlar, şimdi sıradaki haberimiz İsrail'de e, dikkat çeken bir Suriye açıklaması var. İsrail medyasında yer alan habere göre Enerji ve Altyapı Bakanı Eli Cohen e, Suriye konusunda uluslararası bir konferans düzenlenmesini önerdi ve bu girişimin Suriye'nin kantonlara bölünmesini de içerdiğini bildirdi. Güvenlik yetkilileri İsrail'in Suriye'de kalıcı bir varlık kurma niyetinde olmadığını ancak istikrar sağlanana kadar ele geçirdiği topraklar üzerindeki kontrolünü sürdürmeyi planladığını belirtti. İsrail medyası olası bir konferans Suriye'nin sınırlarını ve yönetimini yeniden tanımlayabilir, İsrail'in güvenlik çıkarlarını tehlikeye atmadan çekilmesine olanak tanıyabilir. Böyle bir senaryo, e, senaryonun uzak bir ihtimal olduğunu e, bildirdi. İsrail Savunma Bakanı e, İsrail Katz, e, Başbakan e, Benjamin Netanyahu ile yapacağı görüşmeye hazırlık amacıyla yakın zamanda üst düzey bir bakanlar toplantısına başkanlık etti. Görüşmede Suriye'deki gelişmeler, Ahmet Eşşara liderliğindeki, liderliğindeki yeni Suriye yönetiminin liderliğine ilişkin kaygılar, Türkiye'nin bölgedeki müdahalesi ve bunun etkisi, etkileri ele alındı. Özellikle Beşar Esad rejiminin devrilmesinin ardından İsrail'in Suriye topraklarındaki faaliyetleri, özellikle Golan Tepeleri yakınlarındaki silahsızlandırılmış bölgeye yakın bölgelerde artış gösterdi. Son iki haftadır İsrail güçlerinin Şehit Dağı'nın Suriye tarafına ilerlediği ve terk edilmiş bir askeri karakolun kontrolünü ele geçirdiği bildirildi. İsrail yetkilileri yeni bölgesel düzenlemelerin kuruluna kadar e, kurulana kadar bu eylemi geçici bir güvenlik adımı olarak nitelendirdi. Evet değerli dostlar ve e, sıradaki son haberimiz de Hakan Fidan'ın D S G mesajı. Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan bugün Suriye toplantısına katılmak üzere Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad'a gitti. Hakan Fidan'ın Suud, e, Suudi Arabistan Dışişleri Bakanı Prens Faysal bin Ferhan El Suud e, karşıladı. El Suud ayrıca toplantıya katılmak üzere gelen Suriye Geçici Hükümeti'nin yeni Dışişleri Bakanı e, Esaad e, Hasan e, Şeybani, Irak Dışişleri Bakanı Fuat Hüseyin, Ürdün Dışişleri Bakanı Ayman Sefadi ve diğer üst düzey yetkilileri de karşıladı.
Anka'nın haberine göre üst düzey yetkililerden edindiği bilgiye göre Hakan Fidan Arap ülkeleriyle yapılan toplantıda su, e, su, e, şu mesajları veriyor. Suriyeli kardeşlerimiz e, Şeybani'nin masada bizimle birlikte olması bir dönüm noktası ve tarihi bir andır. Bölge ülkeleri olarak Suriye'deki gelişmelerin doğru yöne yönlendirilmesinde en büyük sorumluluğu taşıyoruz. Suriye'nin toprak bütünlüğü, birliği ve egemenliği tüm çabalarımızın üzerine inşa ettiğimiz temel ilkeler olmaya devam etmektedir. Ülkedeki normalleşme işaretleri her geçen gün güçleniyor. Bu kritik dönemde uluslararası toplumun beklentileri ile Suriye'deki yeni yönetimin karşılaştığı gerçekler arasında dikkatli bir denge kurarak dengeleyici bir güç olarak hareket etmeliyiz. Çabamızı daha etkin e, kılmak için bir eş güdüm mekanizması ya da komiteler oluşturabiliriz. Önümüzdeki dönemde e, yaptırımlardan daha fazla muafiyet e, sağlamak için öncelikli sektörleri belirlemeliyiz. Toprak bütünlüğünün ve birliğinin korunması ana odağımız olmaya devam etmektedir diyen Hakan Fidan son olarak da D S G mesajı şu şekilde. Eğer Suriye Demokratik Güçleri e, S D G merkezi yönetimle bütünleşme çabalarında samimi ise feshedildiğini açıklasın. Terör örgütü e, Fırat'ın doğusundaki Arap çoğunluk için ciddi bir tehdit, e, tehdit oluşturmaya ve Suriye halkının en çok ihtiyaç duyduğu doğal kaynakları yağmalamaya devam etmektedir. Yeni yönetimin DAEŞ'le etkin bir şekilde mücadele etme kapasitesini güçlendirmek için birlikte çalışabiliriz. Türkiye olarak Suriye halkının önündeki zorlu yolu kolaylaştırmak için üzerimize düşeni yapmaya hazırız diyor e, Hakan Fidan. Evet değerli dostlar, e, Hakan Fidan e, sürekli e, Y P G'nin ve e, D S G'nin kendini feshetmesini söylüyor ama e, şimdi orada yıllarca verilen bir mücadele var ve bu e, fesih olacaksa buna karşılık ne gibi garantiler verilecek? Bu garantileri kim verecek ve kimler bu e, anlaşmaların içinde olacak? Bu açıklanmadan e, bu söylemler, e, bu açıklamalar hiç de samimi gelmiyor bana değerli dostlar. E, bunu belirttikten sonra geldik bir video haberimizin daha sonuna. Bir dahaki yayınlarımızda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. AREN T V ile kalın.